Evet arkadaşlar, şimdi Forex'te dolandırıldık, kandırıldık ve sonuçta savcılıklara verdik. Savcılıklara verdikten sonra da savcılar da konuya hakim değil. Zaten iş yapmamak için bin türlü takla atıyorlar. Hemen kıyok, yani kovuşturmaya yer olmadığına dair, yok borçlar hukukuna dair. Sanki biz bunları bilmiyoruz. Borçlar hukuku, Türk ticaret hukuku, vergi hukuku, bunların bütün derslerini üniversitede zamanında aldık. Aldım. Ve sonuçta burası adliye. Ondan sonra adliyede şu yerlere geliyorsunuz. Neden? Açıyorsunuz, karşı tarafla irtibat oluyorsunuz. Karşı taraf irtibat olduğunuzda ne yapıyor? Parayı ödemiyor. Şöyle olmuş, böyle olmuş, öyle olmuş falan filan diyor. Ondan sonra siz sinirleniyorsunuz. O anlık bir hakaret ediyorsunuz. İster bu Allah cezanızı versin oluyor, İster ananızı bilmem ne yapayım diyor. İster seni öldürürüm diyorsunuz ve hakaret oluyor. Hakaretten hemen karşısı kayda alıyor. Bunlar kendileri büyük bir şirket açtıkları için telefon kayıtlı oluyor konuşmalarınız. Hakaretin neticesinde mahkeme, mahkemede size para cezası artı hapis cezası veriyor. İster hapse gir diyor, ister bu parayı öde. Biz de bu parayı ödemedik. Şimdi sizi kamu yararına, ilk baş kamu yararına veriyor. Bir çıkalım, burası. Şimdi zemin kat. Zemin kattan çıktım. Burası birinci kat. İşte adliyenin ek binası burası. Ondan sonra kapak fotoğrafında da videonun neresi olduğu yazılı. Oradan okuyabilirsiniz hangi adliye olduğunu. Ve ikinci kata icra dairesi yapmışlar. Ve ondan sonra buraya geliyorsunuz. Bakın her şey var. Ve kamu yararına günde iki saat, dört saat çalışıyorsunuz. İsterseniz de gidip bunun karşılığındaki parayı ödüyorsunuz. Şimdi üçüncü kata geldik. Bakın burada da hakim odaları varmış, icra ceza mahkemeleri varmış. Aa, böyle ceza mahkemesinde yargılandık. İcra değil tabi. Hukuk mahkemesi, iş mahkemesi. Bak karşıda hakim yazıyor, hakim odası mesela. Bu şekilde gidiyor. Ve sonuç itibariyle de ben de geldim. İlk baş kamu yararına çalışayım dedim. Kamu yararında da adliyede görevlendirme verdiler. Yani geliyorsunuz, evrakları alıyorsunuz.
Yok, burası mı? Yok, yanlış girdik. Ha, burası neymiş? Salihli Köprübaşı İlçe Seçim Kurulu Milli Emlak Müdürü falan filan gelmiş buraya. Bu kaçıncı katmış? Şeyi silinmiş, kaldırılmış. En üst katta benim görevlendirme var. Nedir bu? Beşinci kat. Onun için hakaret etmeyin. Aa, ne var burada? Kurum müdürü var. Bağımlılıkla mücadele dışı ilişkiler proje bürosu varmış. Şurada ne yazıyor? İnfaz işlemleri, değerlendirme komisyonu, koruma kurulu bürosu, infaz işlemleri, değerlendirme planlama, kayıt kabul bürosu, gelen evrak bürosu, infaz bürosu. Ne diyor? Bakın. Salihli Denetimli Serbestlik Müdürlüğü. Burada. Şimdi biraz yakın çekeyim. Geldik. Kurum burada. Kayıt kabul bürosu. Böyle. Burada evrakları düzenledik. Ondan sonra buraya geldik. Burası da bizim atamamızı yaptı. Hakaret ettik diye. Evet. Ondan sonra da geldik. Burada da infaz. İnfazımızı atalan kişiye başvuracağız. Hakareti aldık diye. Burada böyle oturacağız. Temizlik yapacağız. Şey yapacağız. On binlerce dolar paramızı aldılar. Savcısı, hakimi doğru düzgün bakmıyor. Aa bak, infaz bürosu yazıyor. Ondan sonra da e, biz burada görev yapacağız.